Kıymetli takipçilerim, babaannemin sağlık tariflerinden diş ağrısı nasıl geçer? Evet, dişiniz ağrıdığınızda, ağrıdığında ne yapmanız lazım? Bugün onlardan bahsedeyim. Ee, şimdi diyelim ki yirmilik dişiniz ağrıyor. Doktora gitmeniz lazım. Çünkü o bir operasyon gerekir veya alır onu. Ondan bahsetmiyorum. Diğer dişlerinizde işte çürük vardır, iltihap olmuştur, diş etleriniz problemlidir. E, diş etleri baskı yapıyordur, zonkluyordur, atıyordur. Ne yapın? E, bir buz, şimdi buzdolaplarında şey var ya, babaannem o zaman buzluğa diyelim ki bir şey koyduğu zaman onu böyle bir tülbente sarardı. Böyle o ağrıyan tarafın yanağına böyle kompres yapardık. O soğuk bir an için ağrıyı alırdı. Sonra sirkeye, üzüm sirkesi, içine tuz atardı. Böyle iyice o tuzu o sirkede eritirdi. Ondan sonra onu bir yudum, bir yudum alırdım. Böyle ağzında biraz, yani yirmi otuz saniye kadar bekletirdik. Tükürürdük. Bir daha alırdık, bir daha alırdık. O tuzlu sirkeli su da, o tuzlu, yani sirke, tuzlu sirke de o, o diş ağrısına etki ederdi, iyileştirirdi onu. Yani ağrısını alırdı. Aynısını e, tuzlu su da yapardık. Bir bardak ılık suya bir tatlı kaşığı tuz koyduk, karıştırırdık. Onu da aynı şekilde gargara yapardık. İşte dişlerimiz ağzımız içinde bekletirdik. Böyle o yana bu yana götürürdük onu. Bütün hep diş etlerimize, dişlerimize nüfuz etmesini sağlardık. Ee, ama artık dişiniz çürümüş ve çok ağrı yapıyor. Artık dayanamıyorsunuz. Ee, ve iltihaplı, şişmiş şeyi de, eti de. Ne yapardık? Ee, bir diş sarımsağı azıcık tuzla, böyle bir cincik tuzla iyice ez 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 bir püre haline getir. Onu al, o ağrıyan dişin üstüne koy. Antibakteriyel olduğu için sarımsak hem onun e, antibiyotik gibi şeyini, e, iltihabının iyileşmesine sebep olur. Hem de ağrısını alır.
Mesela diyelim ki iştesiniz, çalışıyorsunuz, işte e, mesainiz var, doktora gidemiyorsunuz. Hemen ağzınıza bir karanfil alın. O ağıran kısımda o karanfili ezin, ezin, ezin ama karanfil çok kalmasın ağzınızda. Yani karanfilin bir de yıpratıcı özelliği de var. Diyelim ki bir on dakika çiğnediniz, çiğnediniz, o özünü aldınız onun. Sonra o karanfili atın. Karanfil yağı, nane yağı, kekik yağı. Yani bu yağlardan bir tanesi varsa evinizde, yani üçü de olur. Kekik yağı olur, nane yağı olur, karanfil yağı olur. Bir pamuğu şöyle top yapın. Üzerine bir iki damla, işte diyelim atıyorum kekik yağı damlatın. Tam o ağıran dişin şeyine koyun onu. Biraz durun. O hemen orası sanki hani dişçiye gidersiniz iğne yapar da böyle bir uyuşur ya. Aynı öyle bir his hissediyorsunuz. Orayı hissetmiyorsunuz. O, o yağlar işte karanfil yağı da, nane yağı da öyle bir şey yapıyor. Ne diyeyim size, e, iyileştirici özelliği var. E, artı karbonatlı su. E, diyelim ki bir çay bardağı ılık suya e, bir çay kaşığından biraz fazla, tatlı kaşığından biraz az karbonat atın. Onu güzelce karıştırın. Aynı gargara yapar gibi ağzınıza alın, böyle gargara yapın. O yana bu yana. Ağzınızda içinde o su biraz kalsın. Sonra tükürün onu. Parmaklarınızla diş etlerinizi masaj edin. Böyle devamlı alttan üstten böyle devamlı masaj edin, masaj edin, masaj edin. Dilinizi elinizle yapabiliyorsanız dilinizle, yapamıyorsanız diş fırçasının dış ters tarafı böyle tırtıklıdır ya. Ondan dilinize masaj edin. Dilinizi böyle ondan temizleyin. Ee, zaten e, masaj yaptığınızda eğer diş eti rahat, mesela benim çocukken dişlerim kanardı. Daha doğrusu diş etlerim kanardı. Babaannem oğlum dedi, işte öğretti, şöyle yap dedi. Ben şimdi her zaman e, elimle böyle diş etlerimi böyle elimi sokarım ağzıma. Diş etlerimi böyle hem alt hem üst devamlı masaj ederim. O masajdan sonra daha benim dişim kanamadı. Diş etlerim kanamadı benim. Tabii bunlar geçici tedaviler. Yani geçici ne demek? Yani o bir gün, iki günlük, yani doktora gidene kadar o ağrıyı hafifletmek için olan tedaviler. Çünkü diş çürüğü mutlaka diş hekiminin görmesi gereken, işte veya diyelim ki siz daha önce dişçiye gitmişsinizdir, dolgu yapmıştır veya kanal tedavisi yapmıştır, o çıkmıştır, kopmuştur. E ne yapıyor? Ağrı yapıyor. E hemen diyelim akşam bir de mesela doktora hemen gidemiyorsun veya hafta sonu doktoru olmuyor. O iki günü kurtarmak için işte bu evdeki bu ilaçlarla ağrıyı hafifletebilirsiniz, azaltabilirsiniz. Herkese sağlıklı, sıhhatli, güzel günler dilerim.